Bir daha sakın beni tehdit etmeyin. Hele ki Halide'nin yanında.
Kimse benim evimde benimle bu şekilde konuşamaz.
Baba. Ali Rıza ne oluyor size? Siz niye birbirinizle böyle konuşuyorsunuz?
Senin için her şeyi göze aldığımı babana anlatmaya çalışıyorum ama ısrarla anlamıyor Halide.
Babacığım, ne oluyor? Seni ne bu kadar öfkelendiriyor?
Kızımın hatırına seni muhatap aldım. Dinledim. Sen sözünü söyledin, ben de son sözümü söyledim. Daha da uzatmaya gerek yok.
Baba! Ali Rıza babam niye bu şekilde davranıyor? Ben gerçekten anlamıyorum.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz Allah aşkına? Halide, baban eski adam. Böyle birden pat diye söylenir mi böyle şeyler? Önceden bana söyleseydiniz, uyarsaydınız keşke. Hazırlardım adamı. Tabii sizi böyle el ele görünce bir anda karşısında bak sinirlendi gitti.
Babam için kolay olmayacağını ben de biliyorum teyze. Biraz bozulur, belki biraz sitem eder ama sonrasında mutluluğumu paylaşır diye düşünüyordum. Böyle bir tepki beklemiyordum. Ali Rıza benim bilmediğim neler oluyor sizin aranızda?
Kızımız için Hatice'm. Kızımız için.
Baba konuşabilir miyiz?
Şimdi değil Halide. Çıkmam lazım.
Baba. Baba sen benden ne gizliyorsun? İlişkimize bu kadar karşı çıkıyorsan bunun bir sebebi olmalı.
Sen bu soruyu Ali Rıza'ya da sordun mu?
Baba artık topu birbirinize atmaktan vazgeçin. Biriniz de bana açık açık bir cevap verin.
Halide, ben senin babanım. Sorduğun her soruya cevap vermeyebilirim. Babalar her şeyi anlatmaz. Bazen anlatamaz. Ama sen, senin sorularına cevap vermeyen biriyle nasıl gelecek kuracaksın? Bu soruya cevap ver, geriye kalan bütün soruları ben cevaplarım.
Bak İsmail, sana son kez soruyorum. Cabir'in kardeşini zehirlemeni senden kim istedi?
Muzaffer.
Muzaffer kim? Ne iş yapar? Necidir?
Hakkında fazla bilgim yok. Karanlık bir adam. Ama devletle bir bağlantısı olduğunu biliyorum. Cezaevinde bazı işleri bitirdiğini de biliyorum. Benden o istedi.
Soy ismi ne? Nerede yaşıyor? Nerede buluşuyorsunuz? Nasıl irtibat kuruyorsunuz?
Soy ismini bilmiyorum. İşi düştüğü zaman ya cezaevinde karşıma çıkıyor ya da evime geliyor. İş yaptığım zaman bana para veriyor. Zaman zaman da cezaevindeki sıkıntılarımı çözüyor. Kendisiyle kontak kurmam için hiçbir bağlantı bilmiyorum.
Yalnız mı gelir buraya, yanında birileri olur mu?
Yalnız gelir hep. Bugüne kadar yanında hiç kimseyi görmedim.
Cabir'in kardeşini çıkardıktan sonra hiç görüştün mü onunla?
Hayır.
Kaç yaşlarında bu adam? Eşkalini anlatabilir misin?
50-55 yaşlarında. Uzun boylu, sakallı. Kafasında saç yok.
Kel yani.
Size bildiğim her şeyi söyledim. İnanın bana. Size bir zarar olduysa benim hiçbir günahım yok.
Çıkmak için hazırız ağam. Biz bekliyoruz ağam. Sen ne zaman emredersen o zaman çıkarız.
Efendim Fuat?
Abi müsait misin? Görüşmemiz lazım, önemli.
Hayırdır?
Telefonda anlatılacak mevzu değil ama aciliyeti var. Müsaitsen geleyim sana.
Yani benim de seninle konuşacaklarım vardı. Bizde melekler var filan. Ben senin olduğun yere geleyim.
O zaman ben eve gideyim, sen bana uğra abi.
Eve, tamam.
Bana bir cevap vermeden mi gideceksin Ali Rıza?
Şu durumda benim burada daha fazla durmam çok doğru değil Halide.
Tamam. İyi o zaman. Ben de seninle gelirim, bir yerde oturup konuşuruz.
Halide. Yarın konuşsak.
Babam haklı. Sen benden bir şeyler gizlerken bizim nasıl bir ilişkimiz olabilir Ali Rıza?
Ben senden bir şey gizlemiyorum. Babanla benim aramda kalmanı istemiyorum.
Bunun için çok geç. Mesele neyse anlat.
Baban beni eğer senden vazgeçmezsem desteğini çekmekle tehdit etti. Onun desteği olmadan ortaklarının karşısında zayıf duruma düşeceğimi biliyor.
Fuat'a gidiyoruz abi.
Baba! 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 Baba neden Fuat amcaya gidiyorsun baba? Baba lütfen baba!
Halide! Halide. Tamam sakin ol. Ben çözeceğim her şeyi. Sakin ol. İnan bana söz.
Ali Rıza ben ne senden vazgeçebilirim ne de babamdan vazgeçebilirim. Ama şimdi o geri dönüşü olmayacak bir şey yapacak diye ben çok korkuyorum.
Halide her şey yoluna girecek. İnan bana. Şimdi gitmem lazım. Her şey yoluna girecek.